Arkadaşlar merhaba. Bugün Roblox'tan video çekmeye karar verdim. Şöyle S O B yazdım, yani zor parkur demek. Yani zorlar her zaman bizim görevimiz. Şuraya hemen nasıl yazıldığını unuttum lan. Şöyle S O B yazıyoruz arkadaşlar, zor parkur. Önümüze ilk gelene tıkladım. Şimdi bu parkuru yapacağım arkadaşlar. Bitirmeye çalışacağım hatta. Hmm, Arkadaşlar daha zorunu bulup arkadaşlar beş yüz bin like demiyorum. yirmi demiyorum. on bin, beş bin falan, beş bin like gelirse bu videonun daha zorunu çekeceğim. Ve ben bugün bunu burada bitiremeyeceğim sanırım. Bakar mısınız arkadaşlar, çok büyük. Yani şurada da bitiyor galiba, şuralarda. Arkadaşlar ilk bölümden de ölmek istemiyorum. Hmm, şöyle. Pardon, oyun dondu. Arkadaşlar yani buralar çok kolay. Şöyle yanlardan. Böyle yapsak da olur. Olmuyormuş. Evet. Evet arkadaşlar, ilk yerin ikinci katmanında öldük. Şöyle yanlardan gidersek ben ölmeyeceğimi umuyorum. Ve üçüncü katmanımıza geldik. Yani üçüncü bölüm. Değil de kısaydı ya. Yani burası çok kolay. Bir de biraz zorlaşmaya başlıyor. İleridekini kırmızı sonra mavi, öyle bir şeydi arkadaşlar. Şimdi deneyeceğim. Ha, lütfen olmazsa dalga geçmeyin arkadaşlar. Hmm, buradan gidiyorum. Buradan girdim. Bir tane de buradan girdim. Aa, bitti. Ezberledim arkadaşlar. Nasıl? Allah Allah. Ya nasıl ya? Nasıl düşebiliyorum ama ben oradan? Nasıl düştüm arkadaşlar ya, gördünüz mü? Şanssızlıklar gerçekmiş. Bunu öğrenmiş oldum. Hayır. Bunu bak senin var ya, iterim her şeyini. İterim oğlum aşağı. Tamam. Seni aşağı iterim lan. Ah, düşeceğim şimdi. Arkadaşlar düşeceğim diye korkuyorum.
Arkadaşlar daha aşağı ineceğiz. Yukarı çıkacağız. Sonra buradan bir kere daha tekrardan çıkacağız. Oradan geçeceğiz. Bayağı şurada bitiyor, evet. Orada bitiyor galiba. Sanırım. Şöyle devam ediyorum. Ama ekran döndü. Tamam. Sıkıntı yok. Moral bozmak yok. <clears throat> Pardon. Arkadaşlar bu şanssızlık. Normalde ben gerçekten geçerim burayı. Şanssızlık işi. Arada bir ekran da donuyor. Samsung'dan oynuyorum. iPad, iPad değil. Kendi telefonumdan oynuyorum. Burası da böyle geçilebilir. Ben geçemiyormuşum. Bugün burada bunu öğrendim. Ve zor değil ama yani hmm, acemiyim. Bunu öğrenmiş oldum. Ama bu konuda bilgim var. Kankam çekil ya. Uf, düşeceğim şimdi. Ay. Korkuyorum. Buradan böyle devam. Hmm, devam edemiyorum. Ama nasıl ya? Yükseğe zıplamıyor ki arkadaşlar. Yani burayı ayarlamamışlar. Ha, doğru, daha demin en sona kadar gittim. Gidemedim. Yani şu, burada falan öldüm daha demin. Evet. En sonunda öldüm galiba ben. Neyse bir şey olmaz. Şuradan da böyle. Neyse burada durursak aşağı mı düşeriz? Hayır. Durdum. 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 Duramadım. Ben geri gideceğim. Evet. Hayır. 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 Geri geliyorum. Atladım. Zaten zat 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 zat. Hayır hayır hayır. Ay. Neyse arkadaşlar bu kadar yeter. Bana. Vırı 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 vırı. Ben böyle gideceğim hocam. Ben böyle gideceğim. Vırı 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 vırı. Piu. Allah arkadaşlar. Daha demin değdim de saymadı galiba. İyi bari. İleride bunun daha zoru var arkadaşlar. Yani güzel ilerlemeye çalıştım. Sizi memnun etmeye çalıştım. Yani bunun için bir like tuşuna, beğeni tuşuna basarsanız sevinirim. Basmazsanız da canınız sağ olsun. Yani çok bir şey olmaz. Canınız sağ olsun diyelim. Öldük yine. Şöyle devam.
<clears throat> Ekran dondu. Arkadaşlar ekran dondu şu anda. Evet. Yine dondu ekran. Dondu. Gitti. Arada bir yürüme tuşuna basmıyor arkadaşlar. Öyle bir sıkıntı yaşıyor, yaşıyor, yaşayabiliyorum. Bak yine mesela zıplamadı. Zıpladı ama ben ayarlayamadım. <clears throat> Nasıl ya? Arkadaşlar çok kötü, kötü mü oynuyorum? Benim mi şanssızlığım? Ben hiç anlayamadım. Gerçekten ama güzel oynuyor gibiyim. Arkadaşlar ya daha demin de aynısı oldu. Hatta yuvarlakların üstünden geçtim. Kolay olmuştu. Tekte geçtim ama bu üçüncü geçişim. Ve geçemedim. Bu sefer geçtim gibi. Evet geçtim. Ne düşünsene en sonunda düşüyorum. Arkadaşlar mor mu kırmızı mı yorumlarda belirtin. Geçtim. Hmm. Evet kırmızı. En sevdiğim renkti ama şanssızlığa uğrattı beni. Ben mavi diyorum. Önünden yeşil diyorum. Sarıya basıyorum. Arkadaşlar bu bizim işimiz yani. Ana. Ee, bunlar çıkmıyormuş ya. İyi bak. Şuradakiler gibi değil. Vara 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 vara. Şimdi buradan yürüyeceğiz mi? O, o bizi götürecek. Yok lan buraya değiştiriyormuş. Ben de bizi götürecek sandım ya. Hayır, burası zor değil. Böyle. Taktik maktik hadi bam bam. Arkası iyi, güzel. Yani arkadaşlar kolay da değil, zor da değil. Hadi kardeşim atla şuradan ya. Allah. Ama ben hedef tahtasına giremedim. Ben bir daha gideceğim. Ya da boş ver. Bana Plano Sonic. Boş ver. Anlamadım. Arkadaşlar İngilizcem yok. Ee, arkadaşlar bu galiba benim ilk oyun videom. Yani beğendiyseniz yorumlara beğendim. Beğenmediyseniz de beğenmedim yaz yazabilirsiniz. İntihar etti lan bu.
Tipime bakın. Çok güzel bir tipim var. Kürdandan kolları var. Tutamazsam kırılırım. Hmm, bu da mı devam ediyor? İyi. Arkadaşlar fark ettiniz mi? Buradan geçerken şurada filan, burada filan öldüm. Ama beni buraya aldı. En baştan başlatmadı. Ha, ne olduğunu ben de bilmiyorum. Şöyle. Devam ki. Hmm, biraz öyle devam ki olmuyordu ama. Arkadaşlar hiç hmm, değmemeye çalışıyorum. Daha demin bir yerim değdiği gibi ama. Neyse. Ben ne dedim? Ben değdi dedim. Ölmedim. Başka bir yere geçince öldüm. Çok saçma ya. Çok saçma. Ah Allah. <clears throat> Şöyle şimdi benim hatam arkadaşlar, benim hatam. Zıplama tuşuna bastığımda ileriye doğru götürüyorum karakteri. O yüzden yine aynısı oldu. Yine aynısı oldu arkadaşlar. Ve olmadı. Arkadaşlar bu galiba intihar ediyor ya da uzaktan verip şeyle Roblox'la silah alıp beni vurdu. Ha geçtim, iyi geçtim. Oraya atlar mıyım? Atlayamam. Hayır ya, öldüm ki, öldüm öldüm öldüm. Ölmedim. Güzel. Arkadaşlar tam önünde durdum. Ucunda. Bam bam. Buradan devam ediyoruz. Arkadaşlar daha demin şuradan kaymıştık. Şu şeyden geçmiştik. Neydi ya? Evet, bu da benim hatam. Boşlukları tutturamadım. Atlayacağım yeri tutturamadım arkadaşlar. Ya arkadaşlar ses çok komik değil mi ya? Şak. Şak. Arkadaşlar şimdi bilerek yapacağım. Bilerek değildi de bilerek yapacağım. Ses çok güzel değil mi ya? Şak.
Bu sefer ölmeyeceğim bilerek. Bu sefer bilerek ölmeyeceğim. Vara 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 vara. Ölmedim, ölmedim, ölmedim. Güzel. Buradan geçeceğim. Nasıl ya arkadaşlar? Nasıl yapamadım onu düşünüyorum şu anda. Bence yaptım. Ama oyun beni öne doğru iteledi. Olsun. Devam. Son gaz devam edeceğim. Ölsem de son gaz devam edeceğim. Video dakikası beş yüze çıksa da oyuna devam edeceğim. Ben bu oyunu bitiririm. Belki bitiremem. Oyun değil arkadaşlar. Bölümü full bitirmem lazım. Ha, birazdan biter ya. Az, az kaldı. Hayır ya arkadaşlar, aşağı düştüm. Aşağı düştüm. Aşağı düştüm. Aşağı düştüm. Nasıl? Nasıl ya? Arkadaşlar bence güzel ilerliyorum. Lan her yerim dondu. Arkadaşlar ses çok güzel değil mi ya? Şak. Tam gaz devam. Patlatır derim. Hayır, tutunamadım. Karakter tutunamadı ya arkadaşlar. Karakter tutunamadı. Arkadaşlar şöyle bir parkura uzaktan bakacağım. Biraz daha uzaklıyım. Biz buradayız arkadaşlar. Şu ileriye geçeceğiz. Oradan yapabildiğimiz gibi devam edeceğiz. Galiba buradan aşağı inecek. Aşağıdan yukarı çıkacağız. Adamların geç... Oradaki iki üç tane geçen kişileri gördüm ben. Oradan geçeceğiz galiba. Ama galiba. Biz oradan geçtik mi geçmedik mi hiç hatırlamıyorum. Yalnız arkadaşlar bayağı ilerledim. Çok ilerledim. Hayır ya. Ekran dönmedi arkadaşlar. Özür dilerim. Hayır hayır düşme. Arkadaşlar çok kasıyor ya.
Arkadaşlar bunun aynısının tuzaklısı. Arkadaşlar biz buradan geçmiş... Of! Çok ölüyorum arkadaşlar, çok. Yani biraz daha güzel oynayabilirim. Size güzel bir video çıkartabilirim. Sarı diyorum. Güzel. Hmm, olmadı. Olsun. Hepsi ezberimde var. Sarı, yeşil, mor. Arkadaşlar sonsuz tünel gibi sonu var, başı yok. Başı var, sonu yok. Hayır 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 hayır. Geri dönüyorum. Hmm, bu yolu başaramadım. Aşağı atlamaya karar verdim. Ha, kafam her yer, kafamla her yerim şey oldu. Vırı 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 vırı. İn bas gaza işte sana tas kafa. Var mısın yok musun benle bu yarışa arkadaşlar? Abo, abo hayır düşme, hayır düşme. Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar çok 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 zor ama bu videoyu bitir. Nasıl ya? Konuşurken de mi düşüyorum arkadaşlar? Evet arkadaşlar bu hmm, videoyu bit Ay yani bu parkuru bitirmeden bu videoyu bitirmeyeceğim. Yani ilerisi şey gibi duruyor. Arkadaşlar şu an çok dondu da. Biraz donmanın geçmesini bekleyeceğim. Telefonu sallayacağım. Tamamdır. Bir iki dakika falan telefon, telefon iki dakika değil iki saniye falan telefonu salladım. Yine sallamam lazım. Salladım. Güzel. Devam. Şöyle üste doğru çıkacağız. Arkadaşlar kek yaparken hmm, yağı yoğurdun üstüne dökersin ya. Yağ kendini yukarı doğru çıkartır. Burada da biz yağ olduk. Arkadaşlar yağdan haberiniz var mı kaç lira? Ama beş kilosu beş yüz lira falan. Ya o kadar da yoktur da salladım. üç yüz civarı. Ama zıplamadı ya. Arkadaşlar kafam yuvarlanıyor üstü, üstten de. Bedenlerim geliyor.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz şu anda. Çok heyecanlı gidiyor. Buradan çıkacağız, bakalım nereye geleceğiz. Bitecek mi acaba? Bence bitmez buradan sonra. Aynen bir şeyler var. Hayır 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 hayır. Arkadaşlar. Şunu aşağı bir atlayayım mı? Arkadaşlar beni seviyorsanız bu aşağı atlayacağım. En sonunda atlayacağım. Yorumlara yazın, beni seviyor musunuz? Seviyor musunuz beni? Atladım aşağı. Ama ben o merdiveni atlamak istemiştim. Olmadı. Olsun. O kadar katı tekrardan çıkacağız. Nasıl ya? Biz buraya çıktık mı? Hayır. Düşme. <clears throat> Arkadaşlar yanlışlıkla aşağı düştüm, çaktırmayın. Bir şey yok, bir şey yok. Hayır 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 hayır, düşme düşme. Buraya da o zaman. Buraya düş. Şuraya düş. Arkadaşlar çok dondu ekran. Şu anda öleceğim. Evet. Biraz telefonu şöyle sabit bıraktım. Arkadaşlar telefonum çok ısındı. Hmm. Evet. Evet. Zor değildim. Kolay da değildi ama. Yani telefon bile çok ısındı arkadaşlar. Yine düştüm. Selamünaleyküm abi. Arkadaşlar evet. Devam. Yani ölsem de dirilsem de yok. Ben bu oyundan çıkmam kardeşim. Ben size sözümü verdim. Bu oyunda ölsem de çıkmam, gebersem de çıkmam. Nasıl bir coin? Tabii ki de almayacağım. Arkadaşlar bir Robux kaç lira siz bilirsen. Arkadaşlar bir Robux kaç lira haberiniz var mısın? Ben bu Robux'ları almam. Hmm, iyi. Telefonu sallayıp geliyorum. Salladım. Ama arkadaşlar zıplamıyor. Zıplamıyor ki. Arkadaşlar telefon çok dondu da.
Arkadaşlar ya telefon çok dondu. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Burada bitirmemek zorunda değilim arkadaşlar. Donmuştu, bitirecektim. Ama yok. Telefon biraz açılınca bitirmeyeceğim. Burayı bitireceğim. Yani oyunu bitireceğim. Videoyu değil. Hmm, şöyle. Aynen düzel düzel. Hayır hayır hayır. Arkadaşlar düşünsenize tam yaparken en başa düşüyormuşum. Bir de oradan beni geriye almıyormuş. Yani çok şey yaparım. Söverim telefonu. Söverim. Telefonu kırarım. Ama arkadaşlar tutunmadı. Yani bu benim sorunum mu kardeşim? Kulaklı, kulaklıklı hani abi, abinin çocuğu. Pardon abi. Pardon. Arkadaşlar boş ver ya, dilim dönmedi. Dilimi döndüremedim. Yazıklar olsun sana. Neyse. Boş muhabbete geçelim. Arkadaşlar çok kasıyor ama ben buraya yavaşlatma koymadım. Çok kasıyor. Yani kasması da güzel oluyor. Biraz daha yükseğe zıplıyor. Galiba şu anda gıcıklığıma kasmadı. Bir dakika arkadaşlar. Tamamdır, geldim. Ama arkadaşlar ya, oyun çok sıkıntılı. Üf, hadi bitsin artık ya. Arkadaşlar bir bölümde de takılınca takılıyor ama burada. Arkadaşlar zıplamıyor. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna gelelim. Görüşürüz. Bay bay. Ve arkadaşlar unutmadığım, yani en başta dediğim, dediğim de gibi videoyu beğenirseniz sevinirim. Abone olursanız daha çok sevinirim. Beğenmezseniz de abone olmazsanız da canınız sağ olsun. Görüşürüz. Bay bay.